Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulursa baştan üçüncü aşağıdakilerden hangisi olur? Önce bağlayıcı unsurları bulalım. Birinci cümlede bağlayıcı unsur yok. İkinci cümlede fakat var. Dördüncü cümlede bu konudaki, beşinci cümlede de yani ifadesi bağlayıcı unsurlardır. Üçüncü cümlede de bağlayıcı unsur yok gibi görülüyor. O nedenle biz birinci ve üçüncü cümlelerden hangisinin ilk cümle olduğunu tespit edeceğiz. Tabii ki birinci cümle ilk cümle olmaya en müsait cümledir. Neden? Genel bir yargıyla başlamış. Mazmun bulmak ve kullanmadaki ustalığı Fuzuli'yi diğer şairlerden ayırır. Nasıl ayırır bunu anlatacak bize. İlk cümle birinci cümle olmalıdır. Yani ile başlayan cümleye bakalım. Arkadaşlar genel bir sonuca vardı dikkat ederseniz ve dedi ki işte bu Fuzuli'nin şiirlerini benzersiz ve değerli kılar. Bunu da beşinci cümle olarak ele alırsak. Şimdi arkadaşlar ustalık kelimesi kullanılmış. Nerede kullanılmış? Birinci cümlede. Peki ustalık kelimesi başka nerede kullanıldı? Dördüncü cümlede. Bakın. Mazmun bulmak ve kullanmadaki ustalığı Fuzuli'yi diğer şairlerden ayırır. Fuzuli'nin bu konudaki ustalığı mazmunları şiirinde bir hasırın telleri gibi örülmüş ve iç içe geçmiş girift bir yapıda kullanmasıdır. Ne oldu? Dördüncü cümle birinci cümleyi tamamladı. Anahtar kelimemizden yola çıkarak bunu biz bulduk ustalık kelimesinden. O halde birden sonra dördüncü cümle gelmelidir. Sonra bakıyorum ilk anlam dışında Fuzuli'nin şiirlerine baktığımızda anladığımız bir ilk anlam vardır. Bunu çoğu kişi ilk bakışında anlar ve beğenir. İşte bakın dördüncü cümleden sonra anlamsal ve yapısal olarak üçüncü cümlenin geldiğini rahatlıkla görebiliriz. Üçten sonra da iki gelir. Arkadaşlar parçanın üçüncü cümlesi yine üçüncü cümledir. Doğru cevap C'dir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar ikinci cümledeki yargı getirilmelidir. Özellikle de sanatsal etkinliklerle yapıyorlar bunu. Nereden anladık? Bakın ilk cümlede diyor ki günümüzde uluslar varlıklarını bilim ve sanat alanlarındaki yaratıcı güçleriyle kanıtlıyorlar.
Boşluktan sonraki cümleye dikkat edelim. Öyle ki bazen bir sanatçı tek başına ulusunun bayrağı gibi simgesi olabiliyor. Bakın burada artık bilimden bahsetmedi. Ve sonra ne yaptı? Sanatçılara yer verdi. Değil mi? Onların uluslar açısından öneminin ne kadar büyük olduğunu bize söyledi. Demek ki burada bilim dışında neyi ele aldı sözü söyleyen kişi? Sanatı ele aldı. O nedenle biz özellikle de sanatsal etkinliklerle yapıyorlar bunu cümlesini boşluğa getirmeliyiz. Doğru cevap B'dir. Bu parça iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf hangi cümle ile başlar? Arkadaşlar parçanın dördüncü cümlesine kadar Türk hikayeciliğinde toplumsal yönelişin Sadri Ertem ile başladığı söylenmiştir. Dördüncü cümleden itibaren de Sadri Ertem'in sanatsal yönü ele alınmıştır. O nedenle dördüncü cümleden itibaren biz ikinci paragrafa başlamalıyız. Doğru cevap C'dir. Aşağıdakilerin hangisinde paragrafları ifade eden numaralar giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır? Arkadaşlar üçüncü paragrafta genel bir yargı söz konusu. Paragrafın ilk cümlesi baba evlerini yaşatan ancak ve yalnız annelerdir cümlesidir ki bu bir parçaya giriş için oldukça uygundur. Diğer paragraflara baktığımız zaman zaten bunu rahatlıkla görebileceğiz. Üçüncü paragrafta annelerin evin direği olduğu söylenmiştir ve evleri kadının yaptığı ifade edilmiştir. Birinci paragrafta da annelerin her koşulda çocuklarını yetiştirdiği ve baba evini devam ettirdiği söylenmiştir, eşini yitirse de. Ve ikinci cümlede de anneler öldüğü zaman ne olacağı ifade edilmiştir. 3, 1 ve 2, yani D seçeneği. Doğru cevap D'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu kişiler karşısındakini etkilemek için çok fazla çaba da sarf etmezler cümlesinin getirilmesi parçanın anlamsal bütünlüğünü bozmaz.
Arkadaşlar, parçada konuşma esnasında kendisine güvenen insanlarla kendisine güvenmeyen insanların tavırları karşılaştırılmıştır. Dördüncü cümleye kadar kendine güvenen insanlardan, dördüncü cümleden sonra da kendine güveni olmayan insanlardan söz edilmiştir. Öncül cümlemiz kendine güvenen insanlara ait bir özelliği yansıtmaktadır. Ve bu cümlenin biz üçüncü cümleden sonra gelmesi gerektiğini anlamsal ve yapısal olarak görebilmekteyiz. Birinci ve ikinci cümleden sonra yapısal olarak uyum sağlamıyor bu cümle. Üçüncü cümleden sonra getirmeliyiz biz öncül cümlemizi. O nedenle doğru cevap C'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Cümleleri okudunuz ve bir şey dikkatinizi çekti arkadaşlar. Bakın ikinci cümlede bilgi sistemleri diyor. Beşinci cümlede de bu sistem kanunla belirlenmiş görevlerin hızlı ve güvenli biçimde yerine getirilmesine imkan sağlamaktadır diyor. Demek ki ikinci cümleyi ne yapacağız biz? Beşinci cümleden önce kullanacağız. Yani dördüncü cümle aslında, dördüncü cümle yerine aslında ikinci cümle gelmelidir beşinci cümleden önce. Beşinci cümleden önce ikinci cümle geleceğine göre dördüncü cümleyi de nereye taşıyacağız? İkinci cümlenin bulunduğu yere taşıyacağız. Evet, ikinci ve dördüncü cümleler yer değiştirmelidir. Doğru cevap B'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Arkadaşlar, altıncı cümle düşüncenin akışını bozmaktadır. Çünkü parçada bilimsel bilgiden bahsetmiyor, bilim ve sanattan bahsediyor. Yine parçada bir ülkenin nasıl yükseleceği söylenmiyor. O nedenle 6. cümle parçanın anlamsal bütünlüğünü bozmaktadır. Çünkü parçada sadece bilimden de bahsetmiyor. Doğru cevap E'dir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Boş bırakılan yere A seçeneğindeki ama Türkçe bir karşılık buldunuz mu yer yerinden oynuyor cümlesi getirilmelidir. Bunu nereden anlıyoruz? Verilen örneklerden ve örnekten sonraki cümleden. Bakın ne diyor? Örneğin Kultüre kavramı. Buna Türkçe kültür dendi, hiç aldıran olmadı. Arapça kökten hars dendi, gene aldıran olmadı. Ama birisi çıkıp da ekin der demez kıyamet koptu. İşte o nedenle biz boşluğa, örnekten önceki boşluğa ne getirmeliyiz? A seçeneğindeki cümleyi getirmeliyiz. Anlamsal ve yapısal olarak bu cümle boşluğa uygun. Doğru cevap A'dır.